Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modsuz bir şekilde nasıl oturulur onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay, herkes yapacak, komut bloksuz her şey. Hemen gösteriyorum, bir dakika hemen. İlk alacağımız şey bir tane taş merdiven, maden arabası, pürüzsüz taş, şalter, piston. Bir de ray bir de vardı değil mi? Evet. Arkadaşlar ama aslında ilk önce böyle bu taraflarına falan evin kenarına falan yapmanız lazım. Çünkü arkadaşlar bu gidebilir. Gidebilir derken yani şöyle koyduk değil mi? Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Tamam.
Şimdi koyduktan sonra arkadaşlar şu piston, yapışkan piston değil, normal piston koyduk. Bu şekilde bir şey olacak arkadaşlar. Sonra üstüne şalteri koyduktan sonra şalter fazla oldu ya. Şöyle atayım. Bakın bastırdık. Hem ray çıktı hem de birbirinin içine girdi. Gördüğünüz gibi artık fazla şey yapmayın çünkü gidebilir. Bakın oturduk. Ve kalktık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.